Selam. Bugün gene çanta aksesuarlarından gideceğim. Ama bu sefer değişik bir konu işleyeyim dedim. Gerçi değişik değil. Bir neredeyse 6-7 aydır bizim olduğumuz alanda ve birçok yerde duyuyoruz. Labubu diye bir ne ayı ne işte maymun nedir ne olduğu belli olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Artık buna ne diyebiliriz? Çanta aksesuarı. Bunu Koreli bir sanatçı kendi halk anlatılarından yola çıkarak hazırlıyor ve ünlü firmalarla da anlaşıyor. Daha sonra da bunu piyasaya sürüyor. Kasing Lung diye bir Koreli sanatçı. Halk anlatılarından yola çıkması çok ilginç, çok güzel ve dünyaca yayılıyor. Ve şimdi bu bebekler, bebek diyeyim, herkeste var. Büyük firmaların, yani moda firmalarının çantalarında çanta aksesuarları olarak kullanılıyor. Çocuklar kendi çantalarının üzerinde kullanıyorlar. Baktığın zaman sevimli mi? Sevimli gibi görünüyor ama ilginç sivri dişleri var. Ben geçen sene bunu hikayesini bilmeden almıştım. Çok da hoşuma gitti ama sonra baktım bir dişler bilmem ne. Üstüne kendim işte saçına bir şey taktım, boynuna bir şey taktım. Onu sevimli hale getirdim. Bu sene de bir baktım herkes de yayılmış. Özellikle çocuklar deliriyor. Ben de dedim ki bu sefer de biz bunu tanıtalım ve gösterelim. Tanıtmak değil de daha çok işlemek gibi, konuyu işlemek gibi. O yüzden de iki tane Labubu örneği getirdim size. Gene çantalarda bunları kullanabiliyoruz. Bunun gibi çantalarımıza takabiliyoruz. Deri çantalara da takabiliyoruz. Ayrıca markaların anahtarlıklarıyla birlikte kullanabiliyoruz. Ama ben bizim yaptığımız aksesuarlarla şimdi kombinler yapacağım size bu Labubu çantalarına. Mesela böyle şeker gibi güllü takılarımız var. Bunları da böyle kullanabiliyoruz. Bu şekilde takabiliyoruz. Bu benim sırt çantam. Daha çok bu tarz şeyleri sırt çantasında kullanıyorum ben. Bunun yerine başka türlü bir şey koyabiliriz. Mesela bunun gibi.
Şöyle gösterelim. Yani bunu yalnız kullanmak değil de aksesuarlarla ve ya öyle bir şey ki bu çılgınlık çok büyüdü. Yani üst üste üst üste üst üste takıyorlar. Şey de değil. Hani ne uyuyorsa da değil, ne uymuyorsa takıyorlar. Ama biz genelde daha güzel görünsünler diye bunu birçok şeyle birlikte kullanıyoruz. Mesela bu da böyle çok şeker ve tatlı durdu. Bunun yanına esasında böyle bir şey daha ekleyebilirim. Bunu bu hale getirebilirim şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Veya başka bir türlü bir tane daha deneyelim mesela. Ben çıkartalım. Kahverengisi. O da çok tatlı. O da çok yakışıyor. Benim sürekli taktığım kahverengi olanı. Bunun bir de gerçekleri var diyorlar. Bir de işte yerli yapım olanlar var diyorlar. Gerçekleri dedikleri kapalı alanda, yani bir sürprizli çıkıyor. Siz onu aldığınız zaman ne renk ne aldığınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir renkte, nasıl bir figürde. Onu aldığınızda, açtığınızda bir sürpriz yumurta gibi çıkıyor mesela. Bu da esasında satış anlamında çok iyi bir taktik bence. Bunun da yanına mesela böyle şekerli bir şey koyabiliriz. Bunu böyle zenginleştirebiliriz. Ama bir taraftan da düşünüyorum ki bizim de halk kahramanlarımız var. Bizim de birçok anlatıla gelen figürlerimiz var. Esasında istesek belki de yapılıyor da göz önüne mi çıkartılamıyor bilmiyorum. Tasarımcı arkadaşlarım, bizler de yapabiliriz. Bizler de Türk kahramanlarını alıp çalışabiliriz. Bu da çok da güzel olur. Bizim bu sene yaptığımız daha böyle sevimli figürlerden bunlar vardı. Bir labubu değil ama gayet sevimli ve şeker. Mesela bu da böyle kanatlı bir tavşan. Bunun yanına başka bir şey de ekleyebiliriz. Şunun gibi mesela. Böyle. Bunu değiştirebiliriz. Biz bu sene tavşanları çok sevdik. Tavşanlardan gittik. Bu da tatlı bir tavşan mesela. Bu da kirazlı, kahverengili, şeker bir tasarım. Bu sene çok tatlı sattıklarımızdan bir tanesi. Ve bunun yanında esasında yeni sezon çıkarttıklarımız robotlarımız var.
Bu da bizim figürlerimiz. Yani kolektifin kendi tasarımları. Yani bugüne kadar gösterdiklerimiz hepsi zaten kolektifin kendi tasarımlarıydı. Ama bizim de bu sene çıkarttığımız robot ayı figürlerimiz var. Onlar da çok sempatik. Bir tane daha göstereyim mesela size. Bu. Bu şekilde. Gümüşlerle takabilirsiniz. Çok da şeker, güzel duruyor. Benim en sevdiklerimden bir tanesi de bu. Ve çantama da çok güzel uyuyor. Benim şu anda kullandığım da çantamda bu. Bugün sizlerle Labubu'yu paylaştım. Bir dahaki sefere başka bir konuyla geleceğim karşınıza. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.